Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, siz de artık Emir ve Reyhan barışsın ve onlar daha da mutlu olsun diyorsanız videoyu beğenin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm yeniliklerden haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, artık Yemin dizisinde tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Cemre ve Cavidan'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Emir ve Reyhan barışacak mı? Evet arkadaşlar, artık yeni bölümlerde Emir ve Reyhan barışacak ve tüm gerçekler ortaya çıkacak. Ama arkadaşlar, bu durumu ortaya çıkarmak için ilk olarak aklımıza gelen kişi Süheyla Hanım olacaktır. Ve yeni bölümde, yani 131. veya 132. bölümde Süheyla Hanım ölecektir. Peki nasıl mı? Bu Cavidan Hanım'ın planıyla olacaktır. Cavidan Hanım bir kiralık katil tutarak Süheyla Hanım'ı bir araba kazasında öldürtecektir. Ve bu duruma da Cemre bayağı bir bozulacak. Evet arkadaşlar, yani Cemre ve Cavidan arasında büyük bir tartışma yaşanacak. Bu duruma bozulan Cemre tüm gerçekleri ortaya çıkarabilir. Yani Cemre kendisi Cavidan Hanım'ın intikam peşine düşebilir. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerde Cemre artık kendi annesini kaybedecektir. Tüm gerçekler ortaya çıkamazsa Nigar tüm gerçekleri ortaya çıkacak. Ama Cavidan Hanım Nigar'ı da susturabilir. Parayla teklifini kabul etmezse Nigar, Cavidan Hanım Nigar'ı da öldürttürebilir. Ama arkadaşlar, artık senarist tüm bu olanları gördü ve dizinin reytinginin düştüğünü görüp tüm gerçekleri ortaya çıkaracak. Yani bu da o demek oluyor ki yeni, yeni haftada tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Emir ve Reyhan barışacak. Emir ve Reyhan barıştıktan sonra Emir boş durmayacak. Yani Emir'in sinirleri bayağı bir bozulacak. Reyhan da yaptıkları için bayağı bir pişman olacaktır arkadaşlar. Tüm gerçekleri öğrenen Emir tabii ki de boş durmayacak ve Cemre ve Cavidan'ı haddini bildirmek isteyecek. Yani Cemre ve Cavidan'ı konaktan kovacaktır. Evet arkadaşlar, size az da olsa faydamız dokunuyorsa lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.